Bursaspor, Gölcükspor, Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur mücadelesine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Artık maçın başlamasına çok az bir süre kaldı. Maçın kadroları ekranlara gelecek. Bursaspor'da kalede Deniz var. Abdullah, Kerem, Ertuğrul, Hamza, Barış, Samet, Enes, Emre, Çağatay ve Eren şeklinde Bursaspor'un ilk on biri ve Bursaspor'un rakibi Bölgesel Amatör Lig takımı Gölcükspor'un kadrosunda kalede Mertcan var. Selman, Furkan, Evren, Mehmet Tolunay, Gökhan, Fatih, Alperen, Eren Yavuz, Emre Okur ve Serbay şeklinde Gölcükspor'un ilk on biri. Bursaspor'un gençleri ekrana yansırken bir yandan da takımlar sahaya geliyor. Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur mücadelesi Bursaspor Gölcükspor maçı başladı. Herkese iyi seyirler. Uzun bir pas şimdi Abdullah'tan. Mehmet Tolunay. Topuk pası çok şık. Emre Okur. Emre Okur. Gölcükspor geliyor. Emre orta içeriye son anda. Ertuğrul son anda girdi araya. Hemen sağına oynadı. Savunmanın arkasına doğru yakalarsa karşı karşıya ama kaleci Mertcan çok iyi bir zamanlamayla çıktı. Gole izin vermedi. Şimdi Emre. Emre sağ çaprazda. Emre yerden orta, ters bir vuruş. Korner. Kaleci Mert de dondu kaldı. Çağatay. Pres var. Bir top kaybı. Şimdi savunmanın arkasına Serbay. Serbay gidiyor. Serbay ve top ağlarda gol. Gölcükspor Bursa'da bir sıfır önde. Serbay'ın golü. Deplasmanda yirmi ikinci dakikada Serbay'la golü buluyor Gölcükspor. Bir anda kontra atak. Çok iyi kaçtı savunmanın arkasına. Çok süratli gitti. Bekletmedi. Ceza sahasına girmeden plasesini yapıyor ve topu ağlara gönderiyor. Barış. Barış sıyrıldı. Barış Verkaç'a girdi. Barış son anda savunma. Atak devam ediyor. Sağ çapraz şut dışarıya. Out. Bir kez daha izleyeceğiz pozisyonu. Burada bir basma var mı yok mu?
Şimdi daha yakından göreceğiz. Burada Gökhan bıraktı hemen soluna. Eren Yavuz. Eren içeriye. Şimdi savunma. Bir gol pozisyonu. Ve kaleci Deniz Aydın gole izin vermiyor. Yaptı ortasını. Kafa ve top ağlara gidiyor, gol. iki sıfır. Yine Serbay. Serbay yıldızlaşıyor. iki sıfır. Gölcükspor Serbay'ın golleriyle durumu iki sıfır yaptı. Tolunay ortaladı. Serbay yükseldi. Vurdu kafayı ve topu ağlara böyle gönderdi. Kaleci Deniz Aydın'ın çabası yetersiz. Dokundu ama top direğe çarpıyor ve ağlara gidiyor. Gökhan. Şimdi sağ tarafa offside olabilir. Bayrak kalkmadı. Bayrak kalkmadı. Şimdi kalktı. Şimdi kalktı offside. Net bir offside'dı ama bayrağı kaldırıp kaldırmamakta biraz tereddüt etti maçın hakemi. Evet, işte pozisyon. Eren Güler burada offside'daydı. Uzaktan bir vuruş yandan dışarıya. Bir anda çok sert bir şut çıkardı Eren Tunalı. Berat Altındiş düzeltiyorum. Ve ilk yarının son düdüğü çalıyor Ziraat Türkiye Kupası'nda. Gölcükspor, Bursaspor karşısında ilk yarıyı iki sıfır önde tamamlıyor sevgili seyirciler. Halil Erdoğan ikinci yarıyı başlattı. Gölcükspor iki sıfır önde başlıyor Bursa deplasmanında. Tolunay yaptı ortasını. Arka tarafa doğru yüksek bir top. Bir kafa içeriye. Kerem Kök. Bursaspor defansında araya giren isim. Kerem sol kanada uzun bir top attı. Ters bir kafa savunmadan. Bursaspor etkili gelme çabasında. Ceza sahasında tehlike. Dönerek bir vuruş. Eren Güler ve savunmadan müdahale var diyor maçın hakemi. Korner. İşte yeniden seyrediyoruz. Fatih'in pası Serbay yine çok süratli. Son çizgiye doğru hareketlendi. Korner.
Orta geliyor Tolunay'dan, kaleci Deniz. Serbay ona doğru. Samet kullandı tacı ceza sahasında şimdi. Berat, Berat, Berat çevirdi içeriye. Savunma bomboş pozisyon, gol! Çağatay attı, iki bir oldu. Dakika yetmiş üç. Savunmada büyük hata. Belki de ilk kez hata yaptı Gölcükspor savunması ve Çağatay topu ağlara gönderdi. yetmiş üçüncü dakika. Bursa'da heyecan şimdi yükseliyor. Fark bire indi. Çağatay ortasını yaptı. Kafa vuruşu kaleci. İkinci pozisyon yine Mert. Orada dikkatli. O bu arada sert bir hareket. Ve faul. Sarı kart çıkacak. Gölcükspor yedek kulübesine. Teknik direktöre değil bir idareciye. Bu arada Selman yerde. Bütün oyuncular oraya toplandı. Selman şu anda yerde. Bir gerginlik var. Herkes onun başına toplandı. Bir kramp. Kendini yere bıraktıktan sonra bir gerginlik yaşandı ve Berat sarı kart görüyor Bursaspor'da. Kaptan paslaşarak kullandı. Abdullah. Abdullah ortasını yapıyor. Bir kafa üstten dışarıya. Baran beraberliğe çok yaklaşıyor Baran'la. Bursaspor ve bir oyuncu değişikliği olacak. Selman oyundan alınıyor. Bilal baktı ceza sahasına, pasını verdi. Barış, Barış! Kenarda bekleyen bir görevliyi vurdu. Bir polis memuru. Evet, hiç de beklemiyordu. Bayağı da sert bir top, geçmiş olsun diyelim. Az önce bir emniyet görevlisinin yaşadığı şanssızlık. Deniz ceza sahasına gönderdi. Kaleci Mertcan çıktı ve topun sahibi oldu. Son düdük çalıyor. Gölcükspor Bursaspor'u iki bir mağlup ediyor ve Ziraat Türkiye Kupası'nda adını üçüncü tura yazdırıyor sevgili seyirciler.